Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden havuz günü. Kardeşimle birazcık serinlemek istedik. Evet, Asya'ya ben su tabancasıyla karşılık veriyorum. Çocuklar, siz de havuzu ve su kaydırağını sever misiniz? Biz çok severiz ve her hafta sonu hava güzel oldukça havuzumuzu kurarız ve oynarız. Su kaydırağında kayarken veya havuzda oynarken arkadaşlarımızın yakınımızda olmamasına dikkat etmeliyiz. Yoksa kaydıraktan kayarken kötü sonuçlanabilir, başkalarına zarar verebiliriz. Bugün Asya ile beraber mayolarımızı değiştirdik. O benim deniz kızı mayomu giydi. Ben de onun karpuzlu mayosunu giydim. Havuzdan sonra canımız sıkıldı. Kaliteli vakit geçirmek için biz de kurumi resmi yaptık. Daha sonra serbest resim yaptık. Evet, Asya ile burada yarışma yapıyoruz. En hızlı kim boyayacak? Asya pembe rengi kullandı, ben kahverengi. Asya sanki burada bir hile yapıyor, fark ettiniz mi? Bana bakıyor. Havuzda oynamak ve resim yapmak bizi acıktırdı. Bu arada resim yarışmasında Asya'nın üzülmemesi için ona birazcık fırsat tanıdım ve Asya'nın birinci olmasına izin verdim. Hava çok sıcak olduğu için içeri girdik. Pizza oyununu oynuyoruz. O küçük figürleri zarda hangi renk gelirse oraya yerleştiriyoruz. Bakalım bu oyunda kim devirmeden birinci olacak. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.